Evet, bu işe yaramalı. Of. Ne oluyor? Of, hadi konuş artık, konuşacaksan konuş. Son Null Gammas'ın. İleride yeni yerleşimin en iyi süper askeri olmak adına Cernos ilacını aldım. Ne? Zaman ve savaşımda olan ustalığın sizi adeta savaş alanından tanrısı kıldı. Savaşı kazanma, kazanmanıza kesin gözüyle bakılıyordu. Ee? Ancak Cernos ve Null projesi başarısızlıkla sonuçlandı. Baştan başlaman gerek. Ne oluyor lan? Varlığın gaflet içinde Cernos alamayacaksın. Burada inceleyecek bir şey yok. Ne oluyor lan burada? Of, neler oluyor burada? Burada seninle bir şey kalmadı. Burada senlik bir şey kalmadı. Git, yapacak işlerim var. Ve rahatsız edilmemeliyim. Hoşça kal. Aha, kırdık vallahi. Yaptık. Burası ne lan böyle? Makine açılsın mı? Aç dedim. Ziyaretçi gelmeyeli bayağı zaman oluyor. Oldukça heyecanlandım. Kaset değiştirilsin mi? Bu acınacak haldeki tesis bir zamanlar Null projesini test edildi. Bu ne lan böyle? Yine dokunma. İçerisinde bulunan materyal seni alakadar etmez. Kaset değiştirsin mi? Bu ne oğlum? Şu an dek oldukça eğlendirici bir katılımcı oldu. <gasps> Adam bizimle konuşmuyormuş. Bunlar kasetmiş. İyi şanslar. Tek tek konuşuyor. İlginç. Devam et. Kurek tank açılsın mı? Dur bakayım lan, bu ne böyle? Dur açalım hadi ya, merak ettim. Herhalde bu önümüzdeki tankı açıyor. Aç dedim. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim, bu ne? Ananı. O neydi lan öyle? Neredesin lan sen? Niye gelmedin bugün? Geçen gece koca bir polis ekibini katlettin. Bu sapık, sapkın davranışının bizi içerisine soktuğu tehlikenin farkında değil mi? Ne yapıyorsun lan sen? Ne oluyor lan? Merhaba. Tekrardan hoş geldin. Çok güzel bir şey buldum. Bugün görmek ister misin? Tabii diyelim. Oğlum neler yaşıyoruz lan biz? Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz oğlum? Manyak mısın? Biz nereye gidiyoruz? Buraya.
Vay be. Burası bayağı güzelmiş aslında. Ee, vay be. Uçsuz bucaksız adeta. Acaba dağların ötesinde ne yap- ne vardır? Vay be. Buradan tüm o boktan ve pislikten uzaktasın. Sadece ışıklar var. Çok güzeller. Bugün hepsini görebilmeyi istiyorum. Hayır. Neye hayır dedik biz tam olarak? Ne ne? Buradan daha iyi bir yer bir yere gidiyoruz. Çok uzak bir yere. İkinci bölge gibi mi? Daha da uzağa. Tamam. Hey, o da ne? Savaştan kalma bir madalya. Vay be, savaşta mıydın sen? O halde sen bir kahramansın. Gerçi biraz temizlenmen <laughs> gerek. Çok kirli görünüyor. Yedi yıldır çıkarmadım bunu. Şu ana, şu anda her ne yapıyor olursam olayım zamanında iyi bir şey yaptığımı da hatırlıyor gibi hatırlatıyor bana. Aa, attı lan aşağı. Ne? Neden yaptın böyle bir şeyi? Artık bana iyiyi hatırlatan başka şeylerim var. Ana, çocuk gibi. <laughs> Biz biraz daha burada durabilir miyiz? Evet diyelim. Oldukça uykum var. Ama maskeli adamların geri dönmesini istemiyorum. Ne? Kimsenin kılına zarar vermesine izin vermeyeceğim. Maskeli adamlar sana ellerini daha sürmüyor. Kimsenin sana zarar vermesine izin vermeyeceğim. Ne oluyor lan? Maskeli adamlar nereden biliyor? Söz mü? Pekala. Maskeli adamları nereden biliyor bu? Maskeli adamlar var, bu varken mi gelmişti? Hüküm. Ne oluyor lan? Hey. Hey, uyan. Ne? Ne oluyor lan? Kabus falan mı görüyordun? Kalkma vakti. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bak, kahvaltı hazırladım. Yemeği kendi başına yapabilecek misin? Sanki belirli bir tarife uyumamış gibisin. <laughs> Yemeği kendi başına yapabilecek misin? <laughs> Oğlum küçük başın neler neler yapıyor. Endişelenme, idare ederim. Mutfaktan aşağı yukarı ana- anlarım. Çünkü ben çünkü babam genelde yemek yapmayacak kadar meşgul olur. Birkaç balık kellesi ve biraz da protein ezmesi bulup ikisinden bir çorba yaptım. Dene hadi. <laughs> Birkaç balık kes. Allah'ım hadi hadi bakalım. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim diyelim. Kusacağım galiba.
Ee nasıl? İlginç bir tadı var. Yutması zor. Yeni favorim. <laughs> İlginç bir tadı var diyelim. Favorim dersek her gün yapar. Gerçekten mi? Sevdin mi? Çok memnun kaldım. İğrenç yaptığımı sanmıştım oysa. Ben direkt tükürdüm. <laughs> Şey. Bir şey daha var. Ne oluyor lan? Lütfen aramayın. Şu an çok güzel bir yer. Bir süreliğine sana Bennington'u ödünç vereceğim. Henüz kendine kendine bir Bennington almadığın için sen yanımdayken ona ihtiyaç duymuyorum. Eğer kendini yalnız hissedecek olursan Bennington sana her daim eşlik edecektir. Ama ona iyi baksan iyi edersin. Çünkü o halen benim en yakın arkadaşım. Ama unutma, ödünç verdim o kadar. Teşekkür ederim. Ona iyi bakacağım. Desen Element'in bir arkadaşı var artık. Bir arkadaşı var. Şöyle diyelim. Desen Element'in bir arkadaşı var artık. Evet. Benim de oldu. Senin de. <laughs> Allah'ım güzel bir son yaptık büyük ihtimalle ya. Eh biliyorum. Gitme vaktin geldi. Görüşürüz. Nereye gidiyorum ben şimdi? Değil mi? Buyurun. Gelin oturun. Uf, ağzımda sıçacak gibi. Demek halen hayattasın. Meraklanmaya başlıyordum. Gerçi tamamen kontrolünü kaybettiğin için bunun pek de önemi yok. Orası ayrı. Hedefini indirmeyi başaramadın. Koca bir polis ekibini katlettin. Vazifeni ihmal ettin. Geri dönmene dahi şaşırdım açıkçası. Seni... Seni emin... Eee? Bu senin son şansın. Eğer şu andan itibaren sana verilen emirleri en ufak şekilde dahi ihmal edecek, imhal, ihmal edecek olursan içerisinde bulunduğumuz ilişki tamamen yok olur. Üzerinde olduğumuz işin ne kadar önemli olduğunu da Ejder Null idi. Ben Null idim. Yaptıklarınız Kernos ile alakalı diyeyim. Ben bunu nasıl bilebiliyorsun? Leon ve Alvanes'i buldum. Kernos'un yaratıcısını öldürdüm. Alvanes'i buldum. Leon ve Alvanes'i buldum. Kernos'un yaratıcısını öldürdüm diyeyim bari. Ama nasıl? Korkuyorsun değil mi İbine? Bunu nasıl bilmem gerekiyordu? Gerçeği anlat bana hemen. Evet. Önemi yok. Sorularıma cevap ver. Evet tabii ancak Leon'u nereden öğrendin? Soruları ben soruyorum artık. Soruları ben soruyorum artık dedim. Anladım. Evet. Sanırsam bana soracak sorularım var. Neyin, Null neyin nesi? Kimim ben? Beni Leon mu yarattı? Kimim ben? Null önce, öncesindeki yaşamına dair hiçbir kayıt yok. Seni yetiştirirken sıradan bir ailen olduğunu varsayılıyor, va, ailen olduğu varsayılıyor diyor, dedi. Sahip olduğun agresiflik ve psikopatlık seni Null'un bir parçası haline getirdi. Çocukluğunda Null'un en elit birimi Gam-, Gamma projesine dahil edildin.
Yeni yerleşim adına çalışacak bir süper asker olman için Cernos ilacı alarak yeteneklerini geliştirdiler. Bu doğrultuda eğitim aldın, elimden elimden başka bir şey de yok. Psikopatlığım mı? Null'la ne peki? Leon Null ve Cernos'un başarısızlıkla sonuçlandığını söyledi. Null'a ne oldu? Şunun başarısızlıkla sonuçlandığını söyledi. Cernos sistem sistemde sebep olduğu bazı kasıtsız gerçekleşen etkiler vardı. Kimse Cernos'un yoksunluğunun ölümcül olabileceğini öngöremedi. Çoğunlukla Null bu sırada öldü. Cernos bittiğinde öleceğim. Ne için bunu benden sakladın? Öldürün beni, herkes Cernos ile alakalı. Öldürdüğüm herkes Cernos ile alakalı. Devlet Null'un ölmesine falan olun. Niçin bunu benden sakladın? İlacın yaratıcıları sonsuza dek susturulmalı. Cernos'un bu dünyaya tekrardan asla ama asla geri dönmesine izin verilmemeli. Niçin bunu benden sakladın? Cernos tamamen yok olunca ben de öleceğim. İlaç tamamen kaybolur kaybolmaz, kaybolmaz sıra bana gelecek. Ben de öleceğim. Cernos tamamen yok olunca ben de öleceğim dedim. Sana yetecek kadar var. Benimle uyumlu kaldığım müddetçe güvenliğini temin edebilirim. Niçin bunu benden saklanayım? Benim, senin beni umursadığın falan yok diyeyim. Görevimizdeki son olaylar ilişkimizde fevkalade gerilimlere sebep oldu. Bu doğru. Ee? Ama şu ana dek oldukça güvenilir bir çalışan oldun ve hakikaten senin için en iyisini istiyorum. Böyle hissettiğin için gerçekten üzgünüm. Bana yalan söylüyorsun. Ben de tıpkı öldürdüğüm insanlar gibi gereksizim gözünüzde. Ah. Operasyonumuzun sonunda öldürülüp öldürülmeyeceğin, öldürülmeyeceğin benim kontrolümde olan bir şey değil. Ee? Ama dürüst olmam gerekirse sen benim yaşamıma yaşamıma lüzumsuz bir stres ve bıkkınlık hissi getirdin. Söyleyebileceklerimin hepsi bu. Şimdi tedavi vaktin. Yapacak mı tedaviyi? Ben olsam yapmazdım yani. Ne oluyor lan? Şimdi ofisimden çık git. Snake. Bu ne oğlum? Ee, Sinerjetik Araştırma Merkezi'nde bulunan Alkasım'ın sığınağındaki kasa odasındaki tüm dünyalı materyalleri ve bireyleri yok et. Ağır direniş ile hasar ha, karşılaşman muhtemel. Kimseyi canlı bırakma. Herkesi öldürmemi istiyorlar. Herkesi, oradaki herkesi öldür diyor. Tamam, herkesi öldürmeye gidiyorum. Resepsiyonu da mı öldüreceğim? İlk gittiğim yer herhalde. Sinerjetik Araştırma Merkezi'ne hoş geldiniz. Buraya hayır o değil.
Seni hatırlıyorum. Evet o. Sen şu cosplayer'sın. Bahsettiğin animeyi aradım ama hiçbir şey bu- bulamadım. O. Geçebilir miyim? Gözlerden ırak bir animedir. Yalnızca anime azizlerini izleyebilirsin bunu. Kafadan salladım onu. Böyle diyeyim bari. Oo, şey, be- belki beraber izleyebiliriz bir gün. Animeye bayılırım. Anime nefretini yürüdüğüm bir yoldur. Tabii belki. Anime münfreti yürüdüğüm bir yoldur. Tabii belki diyeyim bari. Gerçekten mi? Çok sevinirim. <laughs> Geçebilirsiniz efendim. Ve şey, bir vakit buralara uğrayın. Nerede çalıştığımı biliyorsun. Şimdilik. Bye diyeyim bari. Şu kızı da öldürmemi istemez herhalde ya. Onu öldürmem çünkü. Hı, şarkıyı da açtık. Sığınak. Planlamaya başlamak için saat. Ben ne yapayım oğlum? Herkesi öldüreceğim yani. Çok zor mu olur acaba? Çok kolay mı yoksa? Olmadı. Hı, bunu nasıl yapabilirim? Az sıçayım ama. Hmm. Ah tamam, onlar iki iki olduğunda geçeceğim oradan. Ah olmuyor. Geçtim. Aa onu görmedim. Ay ananım. Ananım. Allah belanı. Ben onu nasıl vuracağım peki ya? Ben onu nasıl vuracağım ya? Oğlum ben onu vuramıyorum. Bu açıldığında bir süre şey yapamıyor. Aa yapamıyorum. Olmuyor, ben bunu nasıl yapabilirim? Hmm, düşün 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 düşün. Düşün düşün düşün, ne yapabilirim? Hmm, adam ateş ediyor. Ateş ettiğinde kaçmam lazım.
Ama çok hızlı ateş ediyor. Ha tamam. Ateş ettiğinde yukarı kaçacağım, tamam. Aa yukarı çıkamadım, tamam dur. Aa yapamadım ya. Ah ya, yapabilecekken yapamadım. Tamam. Bunlar buraya geldiğinde yapacağım. Tamamdır. Tamamdır. Ulan ben dahiyim ya. Tam biraz düşününce paldır küldür saldırmayınca bir şeyler yapabiliyoruz. O siktir, ağzıma sıçtılar. Oğlum. Hoppa, bu kadar baba. Ağzına sıçayım. Lan nasıl? Lan nasıl vurdum ben ona? Tamamdır, hallettik. Bütün sığınağı öldüreceğiz anasını satayım. Tamamdır. Hallettik baba, o kadar kolay. Olmuyor.
Onu nasıl yeneceğiz onu bilmiyorum. Hmm, bunu yenmemiz için ilk önce kapıyı açtığımızda bu çocuğun... O nasıl ölmedi lan o? Aa. Aa, onu ben niye yapamadım ya? Hoppa. Hop, tamam devam edelim. Herkesi öldür diyor. Şu an herkesi öldürüyoruz. Kimse görünmüyor. Bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle? Oğlum bu ne? Nasıl lan? Oğlum bunları ben nasıl yeneyim? Tamam bu kapıyı açtığında yukarıdan gideceğiz. Oğlum. Hmm, hmm, hmm. Tamamdır. Dur. Gidelim buradan. Zamanımız, aa zamanımız yenilenmiyor. Ha yenileniyor tamam. Az siktir. Orospu çocuğu ya. Onu nasıl yaptın sen?
Ya orospu çocuğu şu amına koyayım makinesi yapıyor her şeyi. Yukarıya da çıkamazlar. Buraya geldiğinde tamamdır. O neydi lan? O neydi lan? Ben onu vurdum. Öldürmemeli miydim yoksa? Saklan. Null dedi. Bu adam, ben bunu vurdum ama. Ben bunu vurdum. Evet, bu işe yaramalı dedi. Ne oluyor lan? Bak. Komedi asıl kılıç ustası zehirli şekerlemesine uyanmış. Hehehe. Gittikçe heyecan verici oluyor değil mi? İlk eylemin doruk noktası yaklaşıyor. Ne oluyor lan? Hehehe. O maskeli adamlar konuşuyor galiba. Sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. <laughs> Ee, ben yine oynamaya devam edeceğim ama e, siz bunu başka bir bölüm olarak göreceksiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atarak destek olmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.